Herkese merhaba. Sizlere bugün vitaminlerin genel özellikleri hakkında bilgilendirme yapacağım. Vitaminlerin genel olarak özelliklerini anlatacağım. Daha sonrasında teker teker diğer videolarda bütün vitaminleri ayrı ayrı inceleyeceğiz. Öncelikle vitaminlerin genel özelliklerinden bahsedeyim. Vitaminlerin hepsinin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunur. Bu açıdan bakıldığında vitaminler organiktir. Bazıları azot da içerebilir. Suda çözünen vitaminler, mesela B grubu vitaminleri azot içeren vitaminlerdir. Sindirilmeden, hidroliz olmadan yağda ya da suda çözülerek hücre içine alınırlar. Bazıları yağda, bazıları suda çözünür vitaminlerin. Hücre zarına doğrudan geçebilirler. Kes kes. Vitaminler hücre zarından doğrudan geçebilirler. Dolayısıyla sindirimi ve vücuda alımı kolaydır. Vitaminler hücrenin yapısına katılmazlar. Enerji elde etmek için ve hücrelerde yapı birimi olarak kullanılmazlar. Ama enzimlerin yapısına katılırlar. Bundan dolayı düzenleyicidirler. Metabolizmada hastalıklara karşı direnç arttırıcı ve düzenleyici rol oynarlar. Dolayısıyla <clears throat> kes kes. Dolayısıyla baktığımız zaman vücudumuz için önemli bir kes kes. Dolayısıyla metabolizmamızda bağışıklık sistemimiz için önemli bir yeri vardır vitaminlerin. Bazı vitaminler vitaminin kes kes. Bazı vitaminler vitamin ön maddesi yani provitamin olarak alınıp bağırsak, karaciğer ya da deride kullanılabilir. Vitamin şeklinde dönüştürülür. Örneğin havuçta bulunan karoten provitamin A yani karaciğerde A vitaminine dönüştürülebilir ve kullanıma uygun hale getirilir. Besinler ile alınan provitamin D güneşin ultraviyole ışınları ile deride D vitaminine dönüştürülür yani aktifleştirilir. Dolayısıyla bu şekilde kullanıma uygun hale gelir. Yani D vitamini direkt almanın hiçbir faydası olmaz. Provitamin bir şekilde güneş ile aktif hale getirilmesi gerekiyor. Günümüzde vitaminlerin kimyasal bileşimleri bilindiği için istenilen vitamin sentetik olarak da yapılabilmektedir. Vitaminler kolay bozulan bileşiklerdir. Oksijen, güneş ışığı, ısı, bakır, demir ve benzeri metallerle temas gibi etkileşimler sonucu veya pişirme sonucu bozulabilirler. Yani 100 derecelerde, 120 derecelerde, işte suda 100 derecede, yağda 120 kes kes.
Yani bir sebzenin yapısında bulunan vitamin pişirilirken bozulabilir. Dolayısıyla vücuda alındığında da bundan vitamin aldığınızı düşünmemeniz gerekebilir. Kes kes kes. Özellikler kes kes. Özellikle yemeklerle alınan vitaminlerde böyle bir sıkıntı mevcut. Uzun süreli pişirmeler ve bunu uygun pişirme tekniklerinde pişirmemekten kaynaklı vitaminlerin yapısı bozulur ve vücuda alımı zorlaşabilir. Bitkiler ihtiyaç duydukları bütün vitaminleri sentezleyebilir. Hayvanlar sentezleyemedikleri için dışarıdan hazır olarak alırlar ve vücudunda kullanır hale getirirler. Vitaminlerin etkisi kendilerine özeldir. Bir vitamin eksikliğiyle oluşan anormallik bir başka vitamin ile giderilmez. Yani A vitaminin eksikliğiyle oluşan bir gece körlüğü D vitamini tüketmekle giderilecek bir şey değildir. Kalın bağırsaklarımızda yaşayan bazı bakteriler K ve B vitamini üretirler. Uzun süren antibiyotik kullanımı bu vitaminlerin eksikliğine neden olur. Bunun sebebi de antibiyotiklerin bağırsak mikroflorasındaki yararlı bakterileri öldürmüş olması ve bundan dolayı K ve B vitaminlerinin sentezinin imkansız hale gelmesinden kaynaklıdır. Vitaminler enerji vermezler kesinlikle. Bitkiler ihtiyaç duydukları vitaminleri kendileri sentezlerler. Kes kes. Vitaminler yağda ve suda çözünen vitaminler olmak üzere iki grupta incelenir. Suda çözünen vitaminler C ve B grubu vitaminleridir. Suda çözünen vitaminler B12 vitamini hariç vücutta depo edilemeyen vitaminlerdir. Bunun sebebi de suyun vücuttan sürekli olarak atılması ve yenisinin vücuda katılması. Yağda çözünen vitaminler genellikle omurgalı hayvanların normal ve sağlıklı yaşaması için gerekli olan A, D, E ve K vitaminleri yani ADEK vitaminleri yağda çözünen vitaminlerdir. Bu vitaminlerin fazlası vücutta uzun süre depo edilebilir. Yağda depo edildiği için vücutta da yağ dokusunun olmasından kaynaklı daha uzun süre depo edilebilir. Yağ metabolizması bozulursa veya besinle birlikte yeterince yağ alınmazsa vücut bu vitaminlerden yararlanamaz. Çünkü bu vitaminlerin bağırsaktan emilebilmesi için yağ gereklidir. Dolayısıyla yağ tüketiminin sürekli zararlı olduğu vesaire söylenir ama her şeyin fazlası zarardır, azı da zarardır. O yüzden bunu tüketmekte fayda var. Bu vitaminlerden yararlanmak istiyorsak.
Yağda çözünen vitamin ve suda çözünen vitaminlerin aralarındaki farklara bakalım. Yağda çözünen vitaminler karbon, hidrojen ve oksijen elementleri içerebilir. Suda çözünen vitaminler buna ilave olarak azot elementi de içerebilir. Yağda çözünen vitaminler A, D, E ve K vitaminleridir. Suda çözünen vitaminler ise B grubu B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, B12 ve C vitaminleri suda çözünür. Fazlası yağda çözünen vitaminlerin karaciğerde depolanır. Suda çözünen vitaminlerde B12 hariç genellikle depo edilmez ve fazlası idrar ile atılır. E vitamininin fazlası yağ dokuda depo edilir. Karaciğerde depolanmaz. Eksiklik belirtileri genelde yağda çözünen vitaminlerin geç olur. Çünkü zaten depolanan vitaminler olduğu için vücutta tüketilmesi ve bitmesi uzun zaman alır. Ama suda çözünen vitaminlerde bir eksiklik olursa erken fark edilebilir. Aşırı alınması durumunda vücutta birikir ve zehirlenmeye neden olur yağda çözünen vitaminler. Suda çözünen vitaminler günlük olarak alınmaları gereken, aşırı olarak alsanız da zaten idrar ile atılacağı için gereksiz olan vitaminlerdir. Günlük yeterli miktarda alıyorsanız eğer fazlasını almanız sizi zehirleyecek bir duruma getirmez, vücuttan atılacaktır. Ama yağda çözünen vitaminler o şekilde değil. Şimdi vitaminlerin neden eksikliğinin görüldüğüne bakalım. Kıtlık bunun birinci sırasında aslında. Yani bir besine, bir gıdaya ulaşamama durumu. Yoksulluk yine aynı şekilde kıtlıktan farklı olarak ürün var ama bunu alacak paranız yok ya da buna ulaşmaya yetiniz yok. Bundan dolayı bir eksiklik olabilir. Beslenme alışkanlıkları, işte fast food beslenme, tek yönlü beslenme gibi alışkanlıklar yine aynı şekilde bazı vitaminlerin eksikliklerine neden olabilir. Alkol tüketimi de vücuda giren vitaminlerin vücuda alımının zorlaşmasına neden olur. O yüzden bu da yine vitamin eksikliğine neden olur. Gebelik durumunda bildiğiniz üzere çocuk da annenin vitaminlerini kullanmakta. Dolayısıyla bir yoğun şekilde vitamin vücuttan çekiliyor. Eğer ki takviye olmazsa annede vitamin eksikliği görülebilir. Laktasyon yine aynı şekilde çocuklarda görülebilir, yetişkinlerde de oluyor. Bu tip bir hastalığa sahipseniz işte bunun karşılığında tüketemediğiniz gıdalarla alabileceğiniz vitaminler <clears throat> kes kes kes. <clears throat> Laktasyon yani emzirme. Emzirme döneminde bildiğiniz üzere sütle birlikte anneden çocuğa yine vitamin akışı olur. Dolayısıyla annede bir vitamin eksikliği olma ihtimali vardır takviye yapılmıyorsa. Büyüme yine çocuklarda, erişkinlerde çok görülmese de çocuklarda büyümeye başladığı zaman dolayısıyla vücudun ihtiyacı artacaktır ve vitaminin kes kes. Büyüme çocuklarda gelişme çağın kes kes. Büyüme gelişme çağındaki çocuklarda genel olarak görülen bir durumdur. Vitamin eksikliğine neden olur büyüme. Çünkü vücut büyümektedir ve vitamin ihtiyacı artmıştır. Eğer yeterli tüketim yoksa yeterli bir şekilde depolama ya da eksik giderme kes kes kes. Büyüme kes kes. Büyüme gelişme çağındaki çocuklarda sık sık görülen bir durumdur. Bu vitamin eksikliğine neden olur. Bunun sebebi de vücudun büyümesi ve ihtiyacın artması, buna karşılık gelen vitaminin az olması büyüme kaynaklı vitamin eksikliğine neden olur. Ateşli hastalıklar yine aynı şekilde, bu ateşli hastalıklar esnasında tüketilen antibiyotikler vesaire bazı vitaminlerin emilimine engel teşkil edebilir. Diyet, bazı yoğun yapılan diyetler, bazı gıdaların tüketilmemesi vesaire gibi durumlarda yeterli vitamin alınmamasına neden olabilir. Bu kıtlıkla aynı şey aslında. Vücutta metabolik olayların artmasına neden olan fizyolojik olaylar. Mesela elinizi kestiniz ve buranın kapanması gerekiyor. Dolayısıyla size bir vitamin gerekiyor. Vücutta metabolik olayların artmasına neden olan fizyolojik olaylar. Mesela elinizi kestiniz ve orada bir kanama var. Dolayısıyla burada bir K vitamini gerekiyor. K vitamini kanın pıhtılaşmasını sağlayacak o bölgede. Dolayısıyla burada bir K vitaminin tüketimi olacak. Bu aşamada K vitamininiz tükendiği için ilavesini yapmanız gerekiyor. Eğer yapmıyorsanız bu da sizde bir eksikliğe neden olacaktır. Tabii bu basit bir örnek, el kesilmesi, daha büyük yaralardan bahsediyor burada. Yetersiz tüketim, vitamin taşınmasında kullanılan proteinlerin eksikliği ve inaktif olarak alınan vitaminlerin aktif şeklinin sentezlenememesi. Yani D vitamini örnek veriyoruz. Provitamin D'yi aldınız ama güneşe çıkmadınız. Dolayısıyla bunu aktif hale getiremediniz ve bunu sentezleyemediniz. Dolayısıyla bir eksikliğe neden oldu. Yetersiz emilim, safra tıkanmaları, yağda eriyen vitaminlerin emiliminde azalmaya neden olur. Bölgesel bağırsak iltihapları o bölgedeki kes kes.
Bölgesel bağırsak iltihapları, bu da şöyle oluyor. O bölgedeki yararlı mikroorganizmalar, yani bazı vitaminlerin emilimini sağlayan yararlı mikroorganizmaların ölmesine neden olur. Dolayısıyla bu da size vitamin eksikliği olarak geri döner. Pernisyoz anemi, bu da aynı şekilde vitamin eksikliğine neden olur. Çölyak hastalığı da çölyak hastalarının tükettiği gıdaları düşündüğümüzde bazı vitaminlerin tüketilmesini ve emilimini zorlaştıran bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Vitaminlerin genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi bütün vitaminleri tek tek daha detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz videolara geçebilirsiniz. Bunların linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese kes kes. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.